Ay, ne oluyor? Neredeyim ben? Aa, salonda uyuyakalmışım. Neyse, ben kalkıp yatağıma gideyim. Ay ay, kanepede uyumaktan sırtım ağrıyor. Bismillah, o da ne öyle? O ben değil miyim ya? Ama bu nasıl olur? Kanepede uyuyan bensem, şimdi konuşan kim peki? Tüm algılarım bozuldu ya.
Onların ikisi de sensin.
Ha, kim konuştu öyle?
Ben konuştum.
Sen de kimsin?
Ben bir ruhum.
Galiba ben rüyadayım.
Rüyada değilsin. Bilinçsizce bizim dünyamıza geçtin.
Ay yoksa öldüm mü ben?
Hayır, ölmedin. Astral boyuta geçtin. Şu an astral seyahattasın.
Astral mı? O da ne demek ya?
Astral seyahat ruhunun bedeninden ayrılıp bizim dünyamıza geçmesidir. Burada her türlü varlıkları görebilirsin.
Neden hep iyi seyahatlere çıkınca ücretli, kötü seyahatlere çıkınca ücretsiz oluyor?
Burası aslında o kadar da kötü bir yer değil.
Ben nasıl kendi boyutuma geçeceğim şimdi?
Bedeninin üzerine oturursan uyanırsın.
Aa, kolaymış o zaman.
Git o zaman. Hadi görüşürüz.
Umarım bir daha görüşmeyiz.
İnsan bari ayıp olmasın diye görüşürüz derdi.
Ya niye bana inanmıyorsunuz ya? Dün gece astral boyuta geçtim diyorum.
Babaanne, bu söylediğinin hiç mantıklı açıklaması yok ama.
Hatta bir hayaletle sohbet bile ettim. Ya, adı neydi peki anacım? Adını da öğrendin mi? Babanın adıydı. Terbiyesiz kara gelin. Allah'ın hayaleti bile senden beyazdı. Utanacağına bir de konuşuyorsun. Bir hayaletle beni kıyaslamadığı kalmıştı, o da oldu.
Çok şükür artık bu kadın deliriyor. Kına yakacağım şimdi.
Ben şimdi o kınayı, senin münasip bir yerine yakacağım Hayri.
Nazmiye, İnşallah astral boyuta geçip, orada kaybolursun. Biz de rahat nefes alırız.
Merak etme, astrala çıkarsam seni de yanımda götüreceğim.
Ay istemez. Kalsın. Seninle değil astrala, çarşıya bile gitmem.
Bu ne ya? O hayalet bu aileden daha samimiydi. Ha, ay yine uyuyakalmışım. Gideyim yatağıma en iyisi.
Ha, bu da ne? Yine astral seyahate çıkmışım.
Evet, yine astrala çıktın.
Yine mi sen? Kurtulamayacak mıyım ben senden?
Ben bu evde yaşıyorum. Her astrala çıkışında beni göreceksin.
Astral boyut o kadar da korkunç bir şey değilmiş.
Ha, sen öyle san. Baksana şuraya.
Ne var ki orada? Bismillah. Bu da ne böyle?
O üç harflilerden.
Ruhlar da mı onlara üç harfliler diyor?
Onları tanıyan herkes onlara üç harfliler diyor.
Peki dün niye yoktu şu üç harfliler?
Dün astrala ilk çıkışındı, o yüzden. Artık bundan sonra astrala her çıkışında görülmeyen varlıkları göreceksin. Bizlere dokunamıyorlar.
Peki şu astraldan nasıl kurtulacağım ben?
Bilinçsizce çıkmanın bir anlamı olmalı. Evine bir uzman getir. O seni bu boyuttan kurtarabilir.
Yarın ilk iş eve uzman getireceğim. Şimdi gitmem lazım.
Hadi o zaman görü.
Sakın cümleni tamamlama. Seninle artık görüşmek istemiyorum.
Hayda, elimden gelen her yardımı ediyorum. Kabak yine benim başımda patlıyor.
Ha, bu ne böyle ya? Ben iki gecedir ne yaşıyorum böyle? Evet Nazmiye Hanım, dinliyorum sizi. Ben şu an seni gördüm, astralda mıyım, yoksa gerçek hayatta mıyım bilemedim. Akşamki üç harfliye benziyorsun, daha iyi uzman bulamadılar mı? Nazmiye Hanım, siz beni bırakın da derdinizi anlatın. Allah'ım, şu üç harfliyle konuştuğum için sen beni affet. Ay, tamam tamam, anlatıyorum. Ben iki gecedir bilinçsizce astral seyahate çıkıyorum. Peki çıktığınız şeyin astral seyahat olduğundan emin misiniz? Yok ben eşeğim. Gerçek hayatla astralı ayırt edemiyorum. Töbe töbe, neyse. Astralda bir ruhla karşılaştım. Ruh mu? Ne dedi? Selamün aleyküm dedi. Ahahahahahaha. Nazmiye Hanım, biraz ciddi olur musunuz lütfen? Ya sen ne yapacaksın, ruh bana ne dedi? Sen beni şu astraldan kurtar. İki gün art arda astrala çıktığına göre seni diğer dünyadan çağıran bir şey var. Seni astral boyuta çıkararak seni neyin rahatsız ettiğini öğrenebiliriz. Ne? Ben tekrardan astrala çıkmak istemiyorum. Başka yolla halledemez miyiz? Hayır. Astraldan başka yol yok. Ama ben istediğim zaman çıkamıyorum ki astrala. Bilinçsizce hep oluyor. Ben seni çıkaracağım. Sen hiç merak etme. Hazır mısın astral boyuta geçmeye? Evet, hazırım. Şimdi iyi. Gözlerini kapat ve hiçbir şeyi dinleme. Sadece saat sesini dinle. Çıktı mı acaba astrale? Çıkmadım. Buradayım. Of, çıksana işte astrale. Ben istediğim zaman yapamıyorum işte. Olacak. Hadi odaklan. Gözlerini kapa ve sadece saat sesini dinle. Olmadı işte, demiştim.
Bu işin tadı gerçekten de kaçtı artık. Ha. Aa, astrala çıkmışım. Bu ağlama sesi de nereden geliyor? Sen de kimsin? Niye ağlıyorsun?
Nazmiye teyze, sonunda buldun beni.
Yavuz, yeğenim, sen iki yıldır komada değil miydin?
Hala komadayım. Sana bu yüzden işare vermeye çalıştım. Bu yüzden her gün astrala çıkıyordun.
Demek ondanmış. Peki bana niye işare veriyordun? Kendin bedenine dönseydin ya.
Ben iki yıldır burada tutsağım. Bedenime dönmeme izin vermiyorlar.
Kim izin vermiyor?
Ben izin vermiyorum.
Beni tutsak tutan bu.
Bu üç harfli mi?
Hemen çocuğu bırakmanı emrediyorum.
Bırakmıyorum. Kolaysa gel de al.
Bunu siz istediniz. Hey, siz, hemen kaçın. Onu ben halt ederim.
Sen, ama, bunu yapamayız.
Gidin dedim, çabuk.
Tamam, her şey için çok teşekkür ederim. Yavuz, hemen koş bedenine gir. Ben de gidiyorum. Dışarıda görüşürüz.
Her şey için çok sağ ol Nazmiye teyze.
Yes be, başardım. Yavuz'u kurtardım. Hey, duydun mu? Başart. Of.